Bunu da size takdim etmek istiyorum. Küçük hatalar, büyük hastalıklar, beslenerek iyileş, kalıcı kilo ver şeklinde de çok kıymetli bir kitabı var kendisinin. Eyyüp Bey, hepsinden önce bayramınız mübarek olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bayram günü bir aradayız. Nasılsınız? Sizden de biraz dinleyelim.
Yani
Nasıl geçti Ramazan?
Ramazan benim için hep bir aydınlanmaya vesile olsun arzuladığım bir ay dönemidir. Çünkü neden? Ben açlığı yönetebilirsem, açlık konusunda kendime hakim olabilme gücüm benim irade gücüme dönüşür. İrade gücüm benim bir şeye karar verdiğimde yapabilme gücüne dönüşür. Dolayısıyla her Ramazan'da bir şeye karar vermeye odaklanmış bir dönem geçiririm. Bu Ramazan'da benim için bu yönde çok güzel oldu. Şükürler olsun diyorum.
Peki sohbete başlamadan önce de sizden biraz öğrenelim. Tıbbi beslenme uzmanı ne olur, ne demektir? Bu bilgiler ışığında sizi dinleyelim.
Bir hastalığın tedavisinde gıdayı kullanabilme gücüdür. Yani gıdanın ilaç olabilme becerisini artırma sanatıdır. Gıdalarla hastalanan bir neslin yine gıdalarla iyileşebilmesini anlatan bir bilim dalıdır. Kuruluşu Amerika Birleşik Devletleri'nde Cleveland Kliniği'dir. Yaklaşık 30 sene kadar önce kuruluyor ve hastalıkların tedavilerinde besinlerin kullanımı üzerine odaklanmış bir metottur. Aslında ben şunu söylüyorum, hastalığın adı ne olursa olsun her hastalığın tedavisinde beslenme desteğinin yapılıyor olması hastalığın iyileşme sürecini kolaylaştırır ve destekler. Doğru bir besinin onaramayacağı hücre yok, yanlış bir besinin de yıkamayacağı insan yok. Bu gerçek binlerce yıl önce İbn Sina'da da bütün tıp alimlerinin ortak görüşü olduğu halde bugün modern tıbbımızın içeriğinde beslenerek bir tedavi desteği adı altında neredeyse bir fikir yok. Yani böyle bir algıyı kaybettik. Bizim beslenmeyle ilgili süreçlerimiz, diyetisyen fakültelerindeki yaklaşımlarımızın büyük çoğunluğu daha çok kalori hesapları, kilo kontrolleri ve diyabet hastalarının, işte tansiyon hastalarının beslenmeleriyle ilgili bazı çözümler sunarlar. Ama tıbbi beslenme bunları dikkat incelediğinde, mercek altına aldığında isabet görmez. Bu arada da bazı boşluklar var. O boşlukları doldurur. Mesela ben bir hastalık düşünün ki kişinin bütün beden fizyolojisi kirlenmeden hastalık oluşmaz.
Beden fizyolojisi, beden mutfağı desek biz buna. Beden mutfağı kirli bir beden. Siz kalkıp bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Çözümler üretmeye çalışacaksınız. Dünyanın en güzel yiyeceklerini düşünün. Eti, domatesi, biberi, her şeyi full getirdiniz mutfağa. Ama mutfak kirli. Kirli bir mutfakta bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Tıbbi beslenmenin ana odağı mutfağı temizlemekle başlar. Bu yüzden hastalık ne olursa olsun diyorum ya, her hastanın önce mutfağını temizlemek, beden fizyolojisinde temizlikle başlamak. Biz kişinin mutfağına gittiğimiz zaman, yani hastanın tedavisine başladığımız zaman önce temizlikle başlarız. Temizliğin ilk başlangıç noktası ne diye sorsan, bağırsaklarını temizleriz. Bağırsak temizliği yapılmamış bir hastanın ateşini bile düşürmek mümkün değil. Tansiyonunu düşürmek hiç mümkün değil. Şekerini hiç düşüremezsiniz, biliyor musunuz? Bağırsakları kabız bir insana sizin tedavi sürecinde dünyanın en iyi ilaçlarını başlasanız, ben şöyle derim, elmas değerinde ilaçları başlasanız, verdiğiniz ilaçların sonu hakim kalacaktır. Ve siz düşünüp duracaksınız. Suçlayacağınız birini arayacaksınız. Hastanın sizin söylediklerinizi yapmadığını düşüneceksiniz. Oysa perde arkasında unuttuğunuz bir temizlikle ilgili süreç var. Ve siz burayı ihmal etmişsiniz. Tencereler kirli, neden yemek güzel olmuyor demişsiniz. İşte buradaki odaklanmış bir bakış açısı da tıbbi beslenme. Önce temizlik yapalım, sonra tedavi ederiz.
Tıbbi beslenme mutfağı temizlemek, o zaman Zinnur Hanımların, diyetisyenlerin bize yaptığı katkı da aslında bu mutfakta güzel yemekler.
Yapmak.
Ya evet, bu güzel yemekleri nasıl ortaya çıkartabileceğimizi göstermek olarak anlıyorum.
Ben sizin programınızı dışarıdayken izliyordum. Ve kendi kendime şöyle düşünüyordum. Gerçekten yapılacak çok şey varmış. Bakın, alüminyumun içeriğinde sütlaç gösteriyorsunuz. Resimlerinizden geçiyordu. Alüminyum bir ağır metaldir. Süt bir şelatördür. Şelatör bir gıdadır. Zehirlenmelerde kullanırız. Çünkü bağlayıcı özelliği olan bir gıdadır. Bir sütü alüminyum içine koyuyorsunuz. Sonra bunu fırınlıyorsunuz. Yani reaksiyon hızını 100 kat artırıyorsunuz. Ve bunu sağlıklı bir tatlı diye sunabiliyorsunuz. Tıbbi beslenme bu odağı, bu noktaya temas eder. Zehirliyorsunuz. Zehirleniyor olduğunuzun farkına varmanız lazım önce. Kirlenmemeyi öğrenmeniz lazım. Temizlemekten daha önemli bir konu bu.
Evet, sizin katkılarınızla, vesilenizle bunları daha fazla öğreneceğiz inşallah. Yani çok alışık olduğumuz bir şey. Özellikle de toplu davetlerde bu şekilde ikramlarda bulunuyoruz. Daha pratik olduğu için belki de sunmak. Ama bu bilgilere gerçekten çok ihtiyacımız var.
Bir kabak tatlısı gösterdiniz. Tıbbi beslenmede kabak tatlısı tatlıların sultanıdır. Tıbbi beslenmede. Çünkü biz şekere karşı bir tavır içinde değil, şekeri doğru kullanmakla ilgili bir yaklaşımımız olur. Siz şekeri nasıl elde ettiniz?
Şeker pancarının lifini aldınız, küspe yap hayvana yem ettiniz. Çıplak bir şeker kaldı ortada. O çıplak şekeri şimdi kabağın lifiyle örttünüz. Eksiği tamamladınız. Ve beta karoten zengini bir besinle örttünüz. Daha da değerli hale getirdiniz. Ama glisemik indeksini düşürmeden sunuyorsunuz. Veyahut da glisemik indeksini düşürmek için kullandığınız ki bir tahin veya ceviz. Bunu süs malzemesi olarak değerlendiriyorsunuz. Süslemek için kullanıyorsunuz. Tıbbi beslenme onu süs olarak kullanmaz. Onu bir destekleyici olarak, glisemik indeksini düşürücü olarak kullanır. O zaman buna bir oran verir. Minimum 1/3 oranında, minimum 1/3 oranında bir destek vermen gerekiyor. Yani kullandığın tatlının, yani kabağın ağırlığının 1/3'ü kadar tahin eklemiş olmanız gerekiyor. Bu da iyi bir yekündür. Tıbbi beslenme de tatlı bir öğündür. Asla bir yemek sonrası yenilmez. Öğün olabilmesi için glisemik indeksinin düşürülmüş olması ve yeterince lifli ve besinlerle zenginleştirilmiş olması gerekir.
Tabii burası çok önemli. Öğün olabilmesi içinden söylediğiniz kısmı, yani biz şimdi bunu söyledikten sonra hadi bakalım benim bugünkü öğünüm, bugünkü baklavamız, künefemiz, tatlımız olmasın tabii. Hani burada önemli olan tıbbi beslenme kuralları gözetilerek hazırlanmış bir tatlı değil mi?
Oradaki kuralın da temel mantığı şu olacak. Mantık. 1. Besin değerini zenginleştireceğim. 2. Glisemik indeksini düşüreceğim. Glisemik indeksi düşürücü elimizde neler var? Yağlar var. Çerezler var. Tahin bunlardan biri. Ceviz bunlardan biri. Dolayısıyla ben eğer ki elimdeki kabağın üzerine bol miktarda tahin ve yine 1/3 oranında da ceviz eklemişsem bu bir öğündür artık. Doyurur sizi. İkna eder, tatmin eder. Hani şeker hastasıysanız buradaki 1/3 oranı değişir. 2/3'e dönüşür. Tahin 2/3 ve ceviz 2/3 oranına dönüştürülür. O zaman glisemik indeks tamamen kontrolünüze geçer. Ama normal bir kişi için buna lüzum yok. Evet. Sadece glisemik indeksi düşürücü faktör sıvıyı daha dengeli ve daha doğru kullanmanız gerekiyor. Onun ayrıntılarını da paylaşırız. Bizim dolayısıyla kişilere, insanlara şunu yasakla, bunu yasakla yaklaşım tarzını fıtri ve gerçekçi bulmuyoruz. Hatta biraz haddini aşmak olarak buluyoruz. İnsanlara ekmek yemeyin, tatlı yemeyin cümlesi yaratılışa uygun bir ifade değildir. Yeryüzünde yaratıcının helal ettiği bir şeyi haram etmeye kimin haddine? Bence bunda gizli bir şirk vardır. Kendinizi bir halt zannetmeye başlıyorsunuz. Ona bunu yasakla, şunu bunu yasak. Hayır. Bizim görevimiz tanımlamalar yapmaktır. Yani helal haramı birbirine ayırt etmek gibi bir şey demek istiyorum. Tanımlamalar yapmaktır. Doğru olan İyileştirici olan, bir de hasta edici olanı birbirine ayırt et. Bir de buna birazcık dengelemeyi öğrenmek. Şimdi ben ekmeği nasıl tanımlayacağım? Genetiği değişmiş bir ekmekte insanları tedavi edebileceğimi düşünebilir misiniz? Kepeği alınmış bir ekmekte tedavi edebileceğimi. Ya düşünsenize, 1500 sene önce Allah Resulü kepeği ham buğdayından ayırmış, yani unundan ayırmış bir kadını gördüğünde bunu bundan ayırma demiştir. Biz onu ayırdık, kepeği hayvan yemine dönüştürdük. O kepekte 15-16 çeşit B grubu vitaminleri ve değişik lifler var. Bu besinleri biz adeta nişastayı çıplak hale getirdik. Çıplak bir nişastanın bağırsak girişinde, bağırsak hareketinde neler yapabileceğini hayal edin. Biz buna serseri çocuklar deriz. Saraya dalan, beden sarayına dalan serseri çocuklara dönüşürler. Bunları yönetecek bir lif lazım. Lif dediğim şey elini kolunu tutan bir şeydir. Ona bir kontrol ve ne yapacağıyla ilgili yönlendirmeyi yapandır lif. Taşıyıcıdır. Yaramazlığı engeller. Dolayısıyla biz bir hata işliyoruz. Lifi alıyoruz ve onu o şekilde saraya gönderiyoruz. Bütün odaları rahatsız ediyor. Bütün dokuları rahatsız ediyor. Bütün hücreleri rahatsız ediyor. Girişi ve çıkışıyla ilgili yönetimi kaybediyoruz. Bu tek olsaydı yine yönetilebilirdi. Vücudun yine bununla ilgili savunma sistemleri vardı. Ama bir problem daha yaşadık. Gluten proteinini deforme ettik. Fragil bir proteini sert bir proteine dönüştürdük. Bunun bize getirdiği şey beyinde glutomorfin dediğimiz reseptörlere bağlanırken terbiyesizlik eden bir gluten oldu. Nasıl terbiyesizlik? Siz birine bir makam verdiğiniz zaman bu makamda bu kadar süre kalırsın dersiniz. Ondan sonra da hadi bakalım senin başka yere görevlendirilmen lazım dediğinde de terbiyeli bir şekilde çekip gitmesini beklersiniz. Ama glutenin protein yapısı sertleştiği zaman bağlandığı reseptörden ayrılmıyor. Beklemesi gereken süre 2 saniye, kalıyor 15 saniye. O kadar değil de. Yani 3-5 saniye fazla kalıyor. O 3-5 saniyelik fazla morfin reseptörünü uyarıma dönüşüyor.
Nasıl bir sonucu oluyor bu bedende?
Bağımlılık başlıyor bu sefer. Morfinin o hani ekmeksiz yaşayamam cümlesinin arkasındaki sebep budur. Peynirsiz yaşayamam cümlesinin arkasındaki sebep de budur. Birisi kazeomorfin, öbürü glutomorfin dediğimiz reseptörlere bağlanır.
Yani yanlış yapılmış ekmeğin sonucunda ortaya çıkıyor değil mi bu?
Evet, ekmeği bakın doğru tanımladınız. Bir, doğru lifini ayırmayacaksınız. İki, genetiğini değiştirmemiş olacaksınız. Bu ekmeği insanlara yasaklamaya kalkışmak haddini aşmaktır.
Evet, her zaman doğru tanımlı olanın üstüne gideceğiz ve doğru tanımlı olanı da hayatımızdan çıkartmamaya bakacağız, değil mi?
Ne kadar güzel.
Evet. Evet Zinnur Hanım, az önce zaten sizin bahsettiklerinizi de çağrıştırıyor bana Eyüp Bey'in söyledikleri. Çünkü ihtiyacımız olanı yemek, doğru olanı yemek veya diyet listelerinde hayır şunu yemeyeceksin kısıtlamalarına gitmemize gerek yok demiştiniz. Siz bunlara dair neler söylersiniz?
Evet. Aslında beslenme bir bütün, yani buradan bunu anlıyoruz. Burada sadece işte şuna dikkat etmek, buna dikkat etmek değil. Yani besinler hakkında bilgi sahibi olacağız. Psikolojik bir bilgimiz olacak. Sonra da kendimizi tanıyacağız aslında. Yani bunların hepsi bir bütün. Hani kesin şu diyet vardır, bu diyet vardır. Hani bahsettiğim gibi beslenme aslında çok da yeni bir bilim. Yani biz bunları aslında yeni yeni öğreniyoruz. Yeni yeni çalışmalar yapılıyor. Ve yeni yeni çalışmalar yapıldıkça da aslında öğrenmeye başlıyoruz. Yani işte o genel geçer yaklaşımlar değişiyor. O kalori hesapları artık yok. Evet, bir aralar yapılıyordu. İşte şu yasaklar, bu yasaklar vardı ama işte diyetisyene gittiğim zaman elimize bir liste, bir de işte yasaklar listesi veriliyordu. Ama artık öyle bir yaklaşımımız da yok. Bunun bir bütün olduğunu anladık. Yani burada bir ekibe ihtiyacımız olduğunu anladık aslında. Hani burada işte kan değerlerimizi değerlendireceğiz, besinler hakkında bilgi sahibi olacağız, psikolojimizi iyi tutacağız, mutfağımızı temiz tutacağız. Yani bunların hepsi bir bütün aslında. Buradan bunu anlıyoruz. Tek başına işte şu besin ya da tek başına şu diyetin tedavi edici bir etkisi de yok aslında.
İnsanla ilgili her alanda aslında bizim ortaklaşa çalışmaya o zaman çok ihtiyacımız olduğu sonucunu çıkartıyorum. Yani biz psikolojide de bahsettiğimiz bu eklektik yaklaşım dediğimiz, bunu her anlamda, her hastalıkta ihtiyaç duyuyoruz ve bu kadar yasaktan bahsetmişken ben Ayşe Hanım size de sormak istiyorum. Bazı şeylerin yasaklanması, yasaklanmışlık insanda nasıl bir etki oluşturuyor?
Şimdi bu konuya ben de bahsettiğiniz gibi bütüncül insan bakış açısıyla yaklaşmanın doğru olduğunu düşünüyorum ki zaten Dünya Sağlık Örgütü de insan tanımlamasını eskiden biyopsikososyal olarak tanımlarken şu anda biyopsikososyal spiritüel olarak güncelledi. Ne demek bu? İnsan biyolojik yönü olan, psikolojik boyutu olan, sosyal boyutu olan ve manevi boyutu olan bir varlıktır. Dolayısıyla bu boyutların arasındaki ilişkinin ve etkileşimlerin de yerinde olması gerekiyor. Diyelim ki biz biyolojimiz, yani bir hastalığımız var bedenimizde. Tabii ki buna bağlı psikolojimiz, buna bağlı sosyal ilişkilerimiz ve buna bağlı maneviyatımız da bir etki altına girecek. Ya da diyelim